Uzmanına Sor'da Adıyaman'dayız. Yanımızda Emlak Planlama, İnşaat ve Proje Yönetimi Deprem Bölgesi Uygulama Müdürü Uğur Demirci var.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu bölgedeki çalışmalarınızdan bize bahsedebilir misiniz?
Emlak Konut Gayrimenkul Ortaklığı'nın iştiraki olarak toplam yirmi beş bin altı yüz seksen altı bağımsız bölümden oluşan devasa bir proje yapmaktayız. İçimizde inşaat mühendislerimiz, harita mühendislerimiz, jeoloji mühendislerimiz sahada aktif bir şekilde bütün imalatları teker teker kontrol ediyorlar. Çok ciddi bir çalışma yapıyoruz. Statik analizler, zemin etütleri neticesinde ortaya çıkan projelerimizle sürtünme kazığı dediğimiz kazık yöntemiyle üzerine granüler dolgu yaparak temellerimizi bu şekilde attık. Ben bir Adıyamanlı olarak buraya ilk geldiğim zaman burada henüz enkazlar vardı. Şu an görmüş olduğunuz gibi yapılarımızın inşası tamamlandı. İnşallah çok kısa süre içerisinde de bu yapıları teslim edip vatandaşımızın ikamet etmesini sağlamış olacağız.
Unutamadığınız, burada yaşadığınız bir anı var mı?
Deprem sonrası enkazdan çıkarılan bir hanımefendi yurt dışındaki çocuklarının yanına yerleşti. Belli bir süre sonra Adıyaman'a tekrar geldi ve burada evinin yerinde bizim inşa ettiğimiz bu yapıları görünce çok duygulandı, ağladı, hepimizin gözleri doldu. Yani onun mutluluk gözyaşlarıydı aslında bunlar.
Uzmanına Sor'da bugün Adıyaman'daydık. Uğur Demirci ile birlikte röportajımızı gerçekleştirdik. Teşekkür ediyoruz tekrar Uğur Bey.